Kaldık parkın o tarafa gidersek Emir hayatta eve gelmez, şu taraftan gerçekten gidelim. Efe dikkat et Emir'e. Oo, her yer kapanmış. Baksanıza. Emir yürü anneciğim. Aa, kapanmış mı Emir? Ne olmuş annem? Şu dönene bakın. Aa Efe, hani teyzenle görmüştük ya, 4 tane aşağıya, 2 sağ, 2 sol olunca şu oyuncaklardan alınıyordu. Onun taktiğini bir biliyorum ben. Deneyelim mi? Şu hani böyle peluş oyuncak alma şeyleri var ya, onu. Gel şuradaki karşıdaki mi bir bakalım. Şurada bir şey var bak.
Taktik ne?
Taktik var onda. Sen bilmiyor musun? Bakalım kaç TL ile çalışıyor. Koş koş koş. Emir ne yapıyor burada tek başına? Emir ne yapıyorsun anneciğim? Araba yarışı mı oynayacaksın Emir? Eyvah. Wow, süper kullanıyorsun Emir. Anneciğim. Gidelim mi artık hadi? İn bakalım. Allah. Aa, Efe. Ne oldu böyle? Kapandı her yer. Tüh, bizim oyuncak da yalan oldu. Baksana her şey kapandı. AVM'de. Emir ne oldu anneciğim? Eyvah, AVM'yi mi kapattılar yoksa?
Hayır.
Elektrikler falan kesilmesin sakın burada. Ha? Baksana buralar. Oo, baksana bunları da her yeri kapatmışlar. Eve gidiş saati geldi. İnşallah otoparka giderken Emir ağlamaz. Ne dersin? Emir gel anneciğim. Gel. Oradan değil buradan. Gel yürü. Eyvah gene başladı bak. Bak istemiyor. Koş koş koş. Gene ağlıyor Efe. Emir hadi tuşa bas. Heh. Aferin Emir'e. Şimdi arabamızı bulacağız, tamam mı? Hangisi geldi? Gelmesi lazım. Ha geldi en sondaki, koş. Emir koş koş koş. Emir bura değil Emir. Geç kalacak. Annem yürü yürü koş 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 koş. Heh, hadi bas. Heh, sen de bas. Hı, hadi kapatma tuşuna da bas, buna da bas. Bastık. Kapandı. Aferin Emir'e.
Açıldı. Bu kat mı acaba? Emir gel, bura değil, bura değil. Kapat Emir, bas buna. Ha.
Hani şunlar ne? Eksi. Emma.
Bura mı?
Burada otopark.
Sanırım bura. Bakalım bulabileceğiz mi arabamızı?
Asansörler böyle miydi?
Hatırlamıyorum annem. Yürüyün bakalım. Efe kardeşinin elini bırakma. Tut elini. Emir hadi gel burada. Burada arabamız burada. Yürü. Heh, koşun babanın peşine hemen.